Ben de seni seviyorum. Ama...
Ne var gene?
Söylediklerin iyi güzel de... Bizimkiler ne der bu işe?
Rezalet ulan bu! El aleme ne derim ben? Kahveye ne yüzle çıkarım? Nasıl yaparsın bunu? Nasıl? Muhitimizi, aile şerefimizi hiç düşünmedin mi? Ha kalsak?
Uzak be!
Geberteceğim ulan!
Olan olmuş bir kere, hem ne yapsak faydasız! Nasıl olsa sözlü artık! Onu bizden çok Engin Bey'in düşünmesi gerek, öyle değil mi?
Valide Hanım haklı. Ben bunda bu kadar büyütülecek bir kötülük göremiyorum. Çevremizde yaşayan yüzlerce genç kızın ideali bu. Şöhret ve para.
Para mı dedin? Yani bu resimler için para mı verecekler Melis'e?
Kim verecek?
Merhaba dergisi. Melis resim çektirmeyi kabul ettiği an parayı peşin olarak öderler. Hem de iki milyon.
İki milyon mu?
Bu ilk kez için. Sonrakilerde daha da arttırırlar. Düşün bir kere, işin ucunda kısa yoldan zengin olma durumu var.
Yaşadık.
Yırttık.
Kendi kendilerine ne güzel de karar verdiler. Hiçbirinin bana sen de istiyor musun diye sormak aklına gelmedi.
Ah, hoş geldiniz. Melis Hanım değil mi?
Evet.
Buyurun lütfen.
<laughs>
Ne oldu?
Tam anlayamadım ama patron galiba beğendi.
Nasıl bir adam?
Anlayamadım.
Yani genç mi?
Yok canım, orta yaşlı. Ama çok kibar, çok şık bir adam. Sevimli de.
Neyse, sonuç?
Derginin önümüzdeki hafta İstanbul dışında bir çalışması varmış. Orada benim de deneme resimlerimi çekeceklermiş. Beğenirlerse anlaşma yapacaklarmış. Ne dersin?
Ee, bunun çok güzel bir haber olduğunu ve kutlamamız gerektiğini söyleyebilirim. Seni çok seviyorum. Çok. Çok. <laughs> Oturalım mı? Hı?
Sen bilirsin.
Ben.